Arkadaşları bir alalım.
Nisa Hanım, şu müziği kapattırın iki dakika.
Evet evet. Giriyor. Yok, hayır hayır girmiyor.
Hadi Hasan hadi.
Abi.
Bizimkiler daha yakışıklıymış onlar.
Fotoğraf işini bitirelim arkadaşlar. Tuncay abi. Tuncay abi. Abi böyle biraz daha sağa doğru. Siz abi.
Buyurun başkanım. Başkanım müzik bir sessizsin bir saniye.
Çağır, çağır, çağır.
Tabletini getirdim çekmeye.
Ee, değerli basın mensubu arkadaşlar, ilk olarak hoş geldiniz diyorum. Sayın bin dört yüz altmış bir Hekimoğlu Hükümet Kurulu üyelerimiz hoş geldiniz. Sayın Celil Bey hoş geldiniz. Ee, öncelikle e, bin dört yüz altmış bir Trabzon Başkanı Sayın Celil Hekimoğlu ve değerli yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. E, aramızdaki bu anlaşmanın, protokolün Türk futbolu ve Trabzonspor için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İlk geldiğimiz günden beri bahsettiğimiz beş yıllık makroekonomik planımız içerisinde e, en önemli değerlerimizden bir tanesinin altyapımız olacağını daha önce sizlerle paylaşmıştım. E, Trabzonspor Yönetim Kurulu olarak e, aldığımız karar neticesinde e, bundan sonra inşallah e, her ligde, yani birinci lig, ikinci lig ve üçüncü ligde aramızda işbirliği protokolü yaptığımız e, takımlar olacak. E, Celil Bey de bunlardan en değerlerinden bir tanesi kendisi. E, aynı zamanda kendisinin e, Trabzon içinde çok değerli bir iş adamı. E, Trabzon'un yaptığı ekonomik katkılar belli. Sanayi anlamında Trabzon'un en büyük firmalarından birinin sahibi. E, Türk futbolu için de çok önemli adımlar attı kendisi. E, özellikle ben tesisleri gördüğüm zaman da daha önce de kendisiyle konuşmuştum. Gerçekten takdire şayan. E, kendisini bu konuda tebrik ediyorum. E, yönetim kurulu arkadaşlarla beraber hepsini tebrik ediyorum. E, çok önemli hizmetler katıyorlar Trabzon'a, Türk futboluna. E, Trabzonspor da bundan sonraki süreçte e, gerçekten e, bunların tamamında olmak zorunda, içinde bulunmak zorunda, oyuncu geliştirmek zorunda, e, değerlerine sahip çıkmak durumunda. E, bu yüzden bu protokolü ben çok değerli ve önemli buluyorum. Önümüzdeki günlerde e, yine Trabzon takımlarımızdan da Ofspor'la yine buna benzer bir protokol imzalayacağız. E, o ligde de Trabzonspor e, içinde olacak, görecek neler oluyor, neler bitiyor. E, Bu protokolün dışında asıl önemli konu, yani bunu imzaya dökmek değil, e, asıl imzayı gönüllerde atmak, beraber atmak, akıllarda atmak, beraber hareket etmek, bunlar çok önemli. Yine bu süreçlerin devamı için Sayın Sami Bey, e, yönetim kurulu üyemiz, aynı zamanda eskiden Celil Bey ile çalışan bir arkadaşımız. E, bu süreçlerin tamamıyla içerisinde olacak, yönetim kuruluna raporlayacak. Biz kendileriyle görüş alışverişinde bulunacağız. Yani bunu imza olarak görmeyelim. Biz gerçekten bu imzayı akıllarda ve fikirlerde atıyoruz. En önemli konumuz bu. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Ee, ve sözü Sayın Celil Bey'e bırakıyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, çok güzel konuştunuz bir kere, onu söyleyeyim. Çok memnun oldum. Ee, gönlümüze hitap ettiniz bu şekilde. Gerçekten Türk futbolunun ve Trabzonspor'un e, buna ihtiyacı var. Bu birlikteliğe ihtiyacı var arkadaşlar. Çünkü futbolda altyapının önemi çok önemli. Hep biliyoruz. Trabzonspor ne zaman ki altyapıdan kopmaya başladı, beraberinde ekonomik sorunlar da gelmeye başladı. O yüzden ben bunu çok kıymetli buluyorum. Ee, Başkanım da çok güzel ifade etti. Sadece bizim kulübümüzde değil, bildiğim kadarıyla diğer Trabzon kulüpleri de bu anlaşma yapılacak. Bir şey başkanım müsaadenizle söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Geçmişte bin dört yüz altmış bir Trabzon'da bu anlaşma aynı olmayacak arkadaşlar.
Evet.
Oradaki kulüp Trabzonspor'a iktisatlı bir kulüptü, ona bağlı kulüptü. Burası öyle değil. Burası farklı bir tüzel kişilik, farklı bir anonim şirket.
Evet.
O yüzden Trabzonspor'a e, bir ekonomik bağlılığı olmayacak. E, o yüzden de bu kulübün önündeki hedeflerin sonu yok. Yani geçmişte hatırlarsanız bin dört yüz altmış bir lige çıkamamıştı. Çünkü e, federasyon izin vermiyordu. Burada öyle bir durum yok. Yani bizim önümüz açık, onun kamuoyunda bir bilgi kirliliği olması açıklamak istiyorum. E, amaç şu, başkanım diye çok güzel izah etti. Trabzonspor'da forma, A takımda forma şansına hemen o an için hazır olmayan arkadaşlarımızı burada hep beraber birlikte oynatarak Trabzonspor hazırlamak. Yani bir çocuk bir takıma gidiyor, biri başka takıma gidiyor, dağılıyor çocuklar. Burada Trabzonspor'dan teknik bir işbirliği yaparak inşallah bu çocukları Trabzonspor hazırlayıp oraya hazır verebilmek ve Trabzonspor ekonomik anlamda katkı yapabilmek, Türk futboluna katkı yapabilmek. Şu an Türk, Türk Futbol Federasyonu da bir B Ligi organizasyon hazırlığı var ama Trabzonspor sağ olsun tercih bizde yana kullandı. Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı olur.
Hayır olsun. Sağ olun.
İyi olur. Ya iki yönetim beraber yapalım. Kemal sonra bir şey istemedin değil mi? Sen yapmadın şu an. Geç Kemal sana güveniyorum.
Geçmiş olsun. Şu an kulübü verdim size.
Nevzat Bey. İmdat Bey.
Telefonu fazla yaklaştırmayalım.
Beraber.
Ben güzel olacağına eminim.
Alalım. İmza atarken
Çek de alayım değil mi? Burak abi.
Ya girmeyin fazla arkadaşlar.
Burak abi.
Abi girme fazla.
Biz nereden çekiyoruz?
fotoğrafı alalım şimdi.
E şimdi toplu
O zaman toplu bir resimden önce de günün anlamını Sayın Başkanım şey yapalım.
Başkanım buradayız.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Tamam. Bitti de.
Daha son fotoğraf var mı?